Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi PUBG oynuyoruz. Bugün birinci olmayı çalışacağız. Bugün rank kasıyoruz. VS videosu değil bugün. Şöyle iniyorum ben. Power Plant'e ineceğim ben. Ben Power Plant'ı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların daha da çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman daha çok videolar gelir böyle. Buna benzer videolar gelmeye devam edecek. Şuradan paraları toplayalım hemen. Bunlar para değilmiş. Eyvallah. Arkadaşlar, orada bir tane adam gördüm. Hemen adamı almaya gidiyorum. Birini aldım. Nereye gidiyorsun lan sen? Bir bak yokmuş zaten. Şimdiden 3 killimiz oldu arkadaşlar. Daha yeni indik. Şuradan hemen gidip bir M4 mermisi alacağım. Bu adamda çünkü M4 mermisi var diye hatırlıyorum. Doğru hatırlamışım. Adam ses yaptı. Gidip onu almaya çalışacağım şimdi arkadaşlar. Adamlar kaçıyor arkadaşlar. Kimden, buradakilerinden mi? Buradakiler düz lan. Bak şimdi nasıl alıyorum ikisini de.
Mermim bitti. Hemen mermi alıyorum. 6 killimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu oyuncu olduğum için herkesi öldürüyorum. Gördüm. Aim'im azıcık kötüleşti arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama. Sinir etti beni. O yüzden vurdum piçi. Bunlar iki kişi değil miydi ya? Bir dakika. M4'ün mermisi bitti ya. Şurada adamlar gidiyor. Ama hiç bakmayacağım. Bana ne? Adamın şeyine bakmıştım değil mi? Direkt gidip şuradakilerin şeyine bakacağım. Sadece iki kişi mi var ya? Ben böyle düşünüyorum. Böyle dursun. Birisi buradan sıkmıştı. Yanlış mı hatırlıyorum yoksa? Birisi buradan sık... Aha. Burada bir yerde arkadaşlar. <clears throat> Sesim azıcık kötü gelebilir çünkü mikrofonum azıcık pislendi. Yani olur öyle şeyler. Çok riskli oldu ya. Şurada da birisi var. Hemen gidip onu alacağım. Bırak aman onu şunu. Bekle oğlum, geliyorum. Ver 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 ver.
Hemen şuradan çıkalım. Şimdi ne var ne? Oo, 3x 3x. 3x buldum. Tabii ki de takacağım. Buradan takmayayım, almayayım ben. Yani. Aha. Ölür o herhalde. Benim can basmam gerekiyordu. Canım çünkü çok az. Şimdi yanına gideceğim, şunu öldüreceğim. Ondan sonra şu ipten gideceğim. Hii. Kilimi çaldı lan piç. Arkadaşlar bu piçle ben çarpışacağım. Piç çünkü kilimi çaldı, ben de onu öldüreceğim. Tamamdır, gidebiliriz. Artık galiba neredeyse şey yapmış olduk. 12 kilim olacaktı benim ya. Ne güzel. Neyse. Bak hiç kimse bir bokunu göstermiyor ki bak. Hep pusuyorlar abi. Hiç sevmiyorum pusanları. Bu arada 1 vs 1 isteyenler yorumlara gelsin. Öleceğim. Adamlar bayağı iyi oynuyor. Hayır! Ya benim birisi var lan burada. Aa, benim kilim artık. Şimdi benim kilimi çalmış. Şunu alalım. Gel baba. Şuradaydı diye hatırlıyorum ben. Bana ne güzel kilim olacaktı ya. Azıcık hızlı olmam gerek bu sefer. Adam falan öldürmeyeceğim. Çünkü öyle yani. Mal mıyım ben?
Ver şunu. O piçi öldürmeye gideceğim, ver. Piçe bak ya. Bak. Ben senden hızlıyım bir numara. Ne oldu lan, senden önce öldürdüm. Arkadaşlar galiba birinci olacağız. Öyle bir his var içimde. Yeter ya. Azıcık şöyle şuraya gideceğim. Yanımdan gitsene, ses kasamıyorum. Yanımdan gitsin çünkü ses kasamıyorum arkadaşlar. Enerjimiz var mı? Varmış. Hemen içelim. Nerede lan? Neredeler lan bunlar küçücük alanda? Ah tamam. Neredeler dedim, gösterdiler. Şimdi arkadaşlar bunları öldüreceğim. Hayır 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 hayır, öldürmem lazım onu. Hayır. Seni ölmem lazım ha. Bekle sen öldüreceğim. Gel gel, sen kaşındın. Sen kaşındın bu arada, ben. Malsın doğru.
We're the best.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.